Eserinden korumaya çalışıyor. O da biliyor ki ne kadar zararlı olduğunu. Şimdi size bir durumdan daha bahsetmek istiyorum. Evet, tıp sektöründe hani teknoloji gelişmiştir, hani yardımcı oluyordur falan dediler. Şimdi en basit bir doğum kontrol haplarını biliyorsunuzdur. Bilmeyenler için şu şekilde açıklayayım. İşte bu doğum kontrol hapları ilk olarak ilk geliştirdiği sıralar ailenin işte düzene sokmaya çalışırken, yani aile planını oturtmasını sağlarken, şimdi ise evlilik öncesi ilişkileri artırmış durumda. Hani ve bu kadının sağlığına çok ciddi zararlar vermektedir. Peki düşündünüz mü hiç bizim okuyabilmemiz için hani bu kadar yardım ediliyor ya bizim arkamızdan kuyular kazılıyorsa, hepsi bunlar bizim için bir oyunsa? Aynı zamanda teknoloji geliştikçe ona olan güvenimizin artmasını bekleriz. Fakat daha dış faaliyetlere sürükleyebiliyor bu durum. Örneğin batmaz olarak nitelendirilen Titanic'in batması, ünlü balon Hindenburg'un yanması, çeşitli uçak kazalarında meydana gelen ölümler, Hindistan'da zehirli bir gaz kaçağının yol açtığı ölüm ve felaket. Amerika'da Three Mile Adası'nda ve Rusya Federasyonu Çernobil'de meydana gelen nükleer kazalar, uzay aracı Challenger'in düşmesi gibi her olayda çeşitli mühendislik, dizayn ve insan organizasyonu bulunmaktadır. Diğer bir tartışılan konu ise bu teknolojinin insana amacına ilişkin olup olmaması durumudur. Mesela siz bir araba alırsınız, o arabanın bir üst modelini aldığınızda daha mutlu olursunuz. Neden bu arabayla o araba, yeni aldığın araba seninle aynı işlevi görüyor sonuçta. Bir yere ulaşıp ulaşmaman konusunda seninle aynı işlevi görüyor. Neden daha mutlu oluyorsun ki? Dinlediğiniz için teşekkür ederim.